Selçuklu Sanayi Sitesi esnaf kardeşlerimiz var. 4 Eylül'ü gezdim. Aşırı kiralar maalesef esnafımızın belini bükmeye başlamış. Kesinlikle geldiğimizde yeni bir sanayi sitesine ihtiyaç var. Biz buna Selçuklu Sanayi Sitesi ismini verdik. Geldiğimizde esnafımıza güç katacak, onların düşük maliyetlerle biz dükkan sahibi olmasını sağlayacak yeni bir sanayi sitesini başlatacağız. Burada da esnaf kardeşlerimiz alacak. Gidip Diyarbakırlı dükkan almış. Gidip Kayserili dükkan almış. Gurbetçi hemşerilerimiz dükkan almış. Kuyumcu esnafımız gitmiş 4 Eylül Sanayi Sitesi'nden dükkan almış. Şuna bakacağız. Ustalık belgesine bakacağız. Kaç yıldır bu işi yapıyor ona bakacağız. Kira adamı ona bakacağız. Kesinlikle ucuz yollarla esnafımızın dükkan sahibi olmasını sağlayacağız. Esnaf güçlü olursa sanayi güçlü olur. Şehir güçlü olur. Artık güçlü Sivas'ı oluşturmamızın zamanı geldi. Bu da kesinlikle esnaf kardeşlerimizi desteklemekten geçiyor. İnşallah bunu da sağlayacağız.
Gözün aydın geliyoruz, gözün aydın geliyoruz.